7/24 Gündem Futbol programımızdan herkese iyi akşamlar. Yayınımıza hoş geldiniz. 7/24 Gündem Futbol programımız bu akşam ve her salı günü saat 20'de yorum ve analizlerle Facebook ve YouTube üzerinden sizlerle birlikte olacak. Tabii ki bu yorum ve analizlerimizi eski milli futbolcumuz, Samsunspor'umuzun değerli oyuncularından çocukluk arkadaşım, kardeşim Yücel Çolak ile beraber yapacağız. Kendisi Ankara'dan Tanju Çolak Sosyal Tesislerinden bizimle birlikte olacak. Programımızın hepimize hayırlı olmasını diliyorum ve sözlerimi Yücel Hocam'a bırakıyorum. Yücel Hocam hoş geldin.
Sevgili Orhan kardeşim, iyi akşamlar. İlk yayınımız hayırlı olsun. 7/24 Gündem Futbol, seninle birlikte olmak çocukluktan bu yana yaşadığımız, geldiğimiz bugünlere kadar hep bir kardeşliğimiz var ve bu kardeşliğimizi de artık stüdyodan da birlikte yapacağız. Hem Yılport Samsunspor'u hem de dört büyükleri ve Türk futbolunu konuşacağımızı düşünüyorum.
Evet.
Buyur, top sende, topu sana atıyorum.
Teşekkür ederim Yücel Hocam. Evet, 7/24 Gündem Futbol programımız Samsunspor ağırlıklı olacak. Fakat milli takımda olan gelişmeler, dört büyüklerde olan önemli gelişmeler ve Samsun amatöründe olan önemli gelişmeleri de sizlere aktarmış olacağız. Bunu da seyircilerimize belirtmek istiyorum. Yücel Hocam, şehrimizin markası, Atatürk'te armağanımız, Samsunspor'umuz Trendyol Süper Lig'in 29. haftasında Ankaragücü'yle karşılaştı ve sahadan 3 puanla ayrıldı. Bu bizim için çok değerli, çok önemli bir 3 puandı. Maçla ilgili ilk yorumlarınızı ve görüşlerinizi almak istiyorum Yücel Hocam.
Sevgili Orhan kardeşim, son 6 haftadır kazanamayan Ankaragücü karşısında kendi evimizde galibiyet ve mutlak 3 puan almak istiyorduk. Samsunspor'umuz geçen hafta deplasmanda İstanbul Başakşehir karşısında hak etmediği bir mağlubiyet aldı. Bu maça da yine Samsunspor'umuzda Van Drongelen ve Majri cezaları nedeniyle yer bulamadı. Evet, sevgili Berk kadroyu da getirdi. Tabii maça 12. adamın büyük desteğiyle önde baskıyla başladık.
Evet, evet.
Hemen ben dizilişle ilgili bir görüşme sunayım. Çünkü burada sevgili Güstör'e büyük bir yer ayırmamız gerekiyor. 4-2-3-1 sistemiyle çıktı. Kalede Okan, sağ tarafta Zeki, sol tarafta Soner Gönül. Merkez stoperler Alim Şatka, hemen önünde Tayt ve Osman, hemen onların önünde üçlü Muya, Ençam, Holse ve onların önünde Ercan. İstiyorsan senin soracaklar.
Geçen haftaki kadromuzdan 4 değişik isimle sahaya çıktık diye biliyorum Yücel Hocam. Doğru mudur?
Şimdi doğrudur. Van Drongelen ve Majri cezalılar. Ercan geldi. Majri'nin yerine Alim geldi.
Taylan Antalyalı
Evet.
Taylan Antalyalı'nın yerine Osman oynadı galiba.
Tayt ve Osman birlikte oynadılar. İkinci yarı Taylan'la Raman girdi. Ardından Muya'nın yerine Emre, Holse'nin yerine Dimata, Ercan'ın yerine de Fofana girdi.
Evet.
Maçın hakemi Ümit Öztürk'tü.
Evet.
Ve
Drongelen ve Maci'nin eksikliğinin ben fazla hissedildiğini sanmıyorum Yücel Hocam. Takımımız bu hafta Markus Gisdol'un da taktik disiplinine uyarak ben çok iyi bir maç çıkardığına inanıyorum. İkinci ve üçüncü bölgede fazla etkili olamasak fakat girdiğimiz çok önemli Osman'la ilk yarıda yakaladığımız pozisyonlar vardı. Ben Ankaragücü'nün bu maçta çok fazla bir varlık gösteremediğini ve Samsunspor'umuzun maçın her dakikasında maçı kazanabilecek gibi oynadığını hissettim. Bu konuda hakkında senin görüşlerini de almak istiyorum Yücel Hocam.
birinci analizimizi getirirse sevgili Berk, birle başlayalım. Hem onun üzerinden, analizler üzerinden gidelim. Bir numara gelsin. Maça biz iyi başladık ama ilk hata Ankaragücü yaptı.
Evet.
Chatzi Giovanni'sin şutunu kaleci Okan engelledi.
Evet.
Burada daha maçın başı 6. dakikada bu kadar 6'ya 6 yakalanmamız bence eksikliğimizdi. Yakışmadı. Gisdol takımlarında hiç görmediğim bir şey. 2 numara gelsin sevgili Berk. 2 numarayı getirirse Berk, aslında maça da iyi başladık. Evet, burada Muya'nın Ençam'dan aldığı, ardından Osman'a verdiği, evet hepimiz Osman için söylediğimiz şey kızgınlıktı maçtan sonra.
Evet.
Bu goller kaçar mıydı? Evet, bu 11. dakikada Osman'ın yakaladığı bu pozisyon gol olması lazımdı.
Evet.
Ama Osman'ın golcü bir oyuncu olmadığını biliyoruz. Geçmişinde goller yok sevgili Orhan kardeşim. Burada çok güzel bir verkaçla girdik. Ençam, Muya, Osman üçlüsü son vuruşu kötü yaptı. Ben Osman'a bir tek bu pozisyonda kızdım. Niye kızdım? Çünkü kaleye ve kaleciye çok yakındı, gole çok yakındı. Bir sonrası gelsin.
Evet. Gol yapması gereken bir pozisyondu.
Bir sonrası gelsin.
Yani ben Osman hakkında da ayrıca bir parantez açarız Yücel Hocam. Çünkü yapılan eleştirilerin haksız olduğunu inanıyorum. Osman'ın sahada mücadelesiyle, disipliniyle takıma çok büyük katkılar sağladığına inanıyorum. Geçen sene çıkmamızda da en büyük payı olan oyunculardan. Ama gol vuruşu kötü. Ben mücadele yönünden Osman'ın gerekli mücadeleyi yaptığını ve takımın taktik disiplinine uyduğuna inanıyorum. Devam edelim Yücel Hocam.
%100 katılıyorum. Evet, 3 numara geldi. Dakika 12.
Biz bu maçta sağ tarafımızı Zeki ile Holse'nin olduğu tarafı müthiş iyi kullandık. Ben bir artı da Zeki'ye burada söylemek istiyorum. Zeki kardeşim de müthiş iyi oynadı.
Evet, çok doğru.
Geldi, ortasını kesti. Penaltı ile 18 arasına ama Holse haftalardır iyi oynayan Holse vuruşunu yaptı. Rakip oyuncuya çarparak gol oldu ve 1-0 öne geçtik.
Evet.
Bu neydi? Bizim için çok iyiydi. Gerçekten hak ettiğimiz başlangıcı yaptık. Burada sağ tarafı müthiş kullandık. Bir sonrasına gelsin sevgili kardeşim.
Zeki ve Holse tarafını diyorsunuz Yücel Hocam.
Kesinlikle kardeşim. Evet Orhan kardeşim, aynen. 4 numara gelsin. Evet. Şimdi bakın biz hep analizlerde şunu söylüyoruz. Gol attınız, ilk 5 dakika gol yemeyeceksiniz. Çünkü karşı taraf reaksiyon veriyor. Biz kötü bir yerde duran top kullandık. Daha 2 dakika geçmedi ki 14. dakikada Pedrinho'nun ortasına önce stoperlerimizden bir tanesi olan Şatka, ardından diğer stoperimiz Alim birbirleriyle bilardo topu gibi istemeden bir kafa vuruşu yaptılar ve topu ağlarımızda gördük.
Evet.
Bu bize yakışmadı ama talihsiz bir goldü. İşte ben o yüzden topun ilk 5 dakika uzakta olmasını düşünenlerdenim. Sen ne düşünürsün bu pozisyonla ilgili sevgili kardeşim?
Çok haklısınız Yücel Hocam. Ben de golü attıktan sonra ilk 5 dakikanın çok önemli olduğunu, daha bunu biz futbol oynadığımız yıllarda hocalarımız bize söylerdi. Ya ikinci golü bulursun ya da kalende golü bulursun diye. Gerçekten o 5 dakikayı iyi değerlendiremedik duran toplar. Zaten sizin savunduğunuz bir tez var. Gollerin %70'i duran ve dönen toplardan oluyor. Duran toptan golü kalemizde gördük gerçekten.
Evet, demek ki şunu bilmemiz lazım. Rakibin stoperi, bizim stoperimiz her an rakip santrafora dönüşebiliyor. 5 numara gelsin sevgili Berk kardeşim.
Evet, evet.
Şimdi dakika 25. Ben gün geçtikçe üstüne koyan bir Ençam görüyorum. Top tekniği, özellikle Afrika Kupası'ndan sonra da biz bunu hissediyoruz.
Çok doğru.
Ençam'ın 10 numara giydiği sırt numarası alıyor, dribling yapıyor. Bakın burada da yine 25. dakikada çok iyi kaleyi yokladı. Bunları yapmamız lazım ve Ençam'ı ben beğenmeye başladım. Yıldız adaylarımız içerisinde Holse ile birlikte Ençam'ı sayabiliriz diyorum.
Evet.
Benim fikrim.
Ntcham bence Yücel Hocam maçın oyuncusuydu. Kusursuz bir performans sergiledi. Ntcham'la ilgili şöyle bir şey de söyleyebilirim Yücel Hocam. Ntcham Afrika Kupası'ndan döndükten sonra başka bir kimliğe büründü. Takımımızı ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşıyan en büyük etkenlerden birisi Ntcham'ın gösterdiği performans diye düşünüyorum Yücel Hocam.
Kesinlikle aynı fikirdeyiz. 6 numara gelsin.
Sevgili Berk. Evet, 6 numara. Yine Zeki'nin tarafı. İşte ben bunları söylüyorum. Özellikle Gisdol'ün oyununda uzun topların kale içine altı pasla penaltı arasına atılan yüksek ve bomba etkili topların çok etkili olduğuna inanıyorum. Zeki bunları çok iyi kullandı. Buradan kucak dolusu alkışlarımı ve sevgimi yolluyorum Zeki kardeşimize.
Evet. Evet, evet.
Jose, Ençam, Zeki bu maçın bana göre kahramanları. Bütün takım evet var ama burada da Ercan'dan neyi beklerdim?
Çok doğru.
Ercan da verilen sürede varını yoğunu koyuyor Orhan. Varını yoğunu koyuyor. Bu gol olabilir miydi? Evet, bak 3 kişinin içerisinden sıçradı, vurdu. Bunlar gol olabilir mi?
Evet.
Olur. Bence olması da gerekiyor. Ama çok az farkla top dışarı gitti. Sen Ercan'la ilgili ne dersin? Senin fikrinde?
Yücel Hocam, yani Ercan sezon başından beri Ercan'dan çok fazla bir şey beklediğimiz olmadı. Yani biz önceden yaptığımız seninle programlarda da bunu paylaşmıştık. Ercan pivot bir santrfor ve hocanın sistemine uyan bir santrfor. Nedir bu sistem? Ercan'a atılan uzun topları Ercan sağına soluna arkasındaki adamlara indirerek bizim gol yollarında etkili olmamızı sağlıyor. Tamam, kötü oynadı gibi görünüyor ama ben Ercan'ın yine söylüyorum pivot santrfor olarak iyi bir performans gösterdiğine inanıyorum. Yani Dimata denenebilir miydi? Denenebilir ama Ercan'ın da pivot santrfor özelliklerinden faydalanmamız önemliydi diyorum ben Yücel Hocam.
Ben de çünkü Gisdol'ün oyununa daha yakın olan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Aynı kanaattayız. Herkesin kızdığı pozisyonlardan bir tanesine geliyoruz. Muya bana göre iyi işler yapıyor. İyi oyuncular tercih etmişler.
Evet.
Kulübü tebrik ediyorum. Çalımını attı, geldi. Bakın burada penaltıyla 18'in üzerine attılar. Yani 11 metrenin 1 metre, 1,5 metre uzağa. Akan oyunda, akan top ayak içi sert yolluyor çünkü rakibin dokunmaması lazım. Buna öyle bir açıyla vurması lazım ki çok usta golcü olmanız lazım. Osman burada ayağının içini tutuyor ama geniş açıyla açıyor. Ben burada Osman'a kızamadım. Ben burada aksine Osman'a bu pozisyona girdiği için Osman'ı tebrik ettim kendi açımdan futbol adamı olarak.
Evet. %100 haklısınız.
Burada bu golü yapsa zaten Osman'ın bu ligde bizim takımda ya da işte ilk onun içerisinde olan takımlarda değil de daha da yukarılarda oynayacağını düşünenlerdenim. Bu gol kaçabilir, olabilir ama bakın ilk gösterdiğimde Osman o golü yapması gerekiyordu. Osman'a yakışan oydu.
Evet.
Ama pozisyona girmesi de çok önemli Yücel Hocam. Oralarda olması da çok önemli. Oralarda ceza sahası içinde bulunması da çok önemli. Gol vuruşu gerçekten yapamıyor ama Osman'ın ben çok iyi niyetli olduğuna inanıyorum Yücel Hocam.
Aynı kanaatteyim, aynı fikirdeyim sevgili Orhan kardeşim. Bir sonraki 8 numarayı alalım. Şimdi yine burada bir karambol oluyor. Ençam vuruyor, rakipten dönüyor. Dönen topu aynı yerden Osman bir önceki pozisyonun aynısı gibi aynı yerden aynı pozisyon, aynı top önüne düşüyor. Aynı açıyla vuruyor.
Evet.
Şimdi işte buna da kızamıyorum. Önünde 3 kişi var. Hani bunlar evet gol pozisyonu mu gol pozisyonu. Yapsa hepimiz daha çok mutlu olur muyuz? Evet.
Tabii ki mutlu oluruz.
Artık ama burada Osman'ın bulunması hem defansif görevini yapıp hem de ofansif görevini yapması bir ilerlemedir benim açımdan.
Evet. Çok doğru söylüyorsunuz.
Ya ben bu şekilde düşünüyorum.
Yücel Hocam,
Evet.
analizlerimiz devam ediyor herhalde.
Son iki tane var. Son iki tane var. 9 numara gelsin.
Tamam, ondan sonra konuşalım.
Şimdi yine günün adamı, günün adamları Ençam ve Holse. Ençam defans arkasına atıyor. Holse koşuyor, geliyor. Vuruşunu yapıyor. Bahadır çıkartıyor. Top direkten dönüyor. Ankaragücü defansı Radakovic de topu bu pozisyonu engelliyor. Bir golden daha olduk.
Evet.
Ve hepimiz tabii yürekler ağızda maçı izledik. Çünkü kaçan goller, skorun 1-1 bitmesi bize yaramıyor. Aşağıyla yukarının arası çok büyük bir fark yok. Artık herkes, biz sadece iki maçlık bu maçı kazandık. İki maçlık bir avantaj elde ettik. Bu iki maçın avantajını sürdürebilmek için kazanmak ve puanlar toplamak zorundayız. 10 numara gelsin.
Evet. Ama maçın her anında Yücel Hocam, yani Samsunspor'umuz öyle ben her anında sanki öne geçebilecekmiş gibi bir şey vardı. Yani hani insanın içine doğar ya, ben bu maçın kesinlikle berabere bitmeyeceğine inananlardandım.
Ben de aynı düşünüyorum. Zaten bu arada Gisdol de aynısını düşündü. O da açıklamasında şöyle söyledi. Oyunun kontrolü bizdeydi. Hava çok soğuk olmasına rağmen oyunun çok sıcak olduğunu işaret etti.
Evet.
Katılıyoruz çünkü Gisdol'ün bu istek ve arzusu oyunculara da yansımış. Oyunculara da yansıdığı için bunu gördük. Bunu çok iyi bir şekilde hissettik. İşte 10. pozisyon. Ben Soner'i de beğeniyorum. Soner de iyi işler yapıyor. Kızdığımız, beğenmediğimiz birçok eksik davrandığı bir yıl önceki seviyeden daha üzerine koyarak geliyor.
Evet, evet.
O yüzden Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Topu kaptı, Ençam'a attı. Ençam, Dimata, Dimata, Fofana, Fofana vuruyor.
Evet.
Rakipten dönüyor.
Tekrar Ençam vuruyor, gol yapıyor. Şimdi bunların hepsi üstüne bine bine gelen olumlu olaylar.
Çok doğru. Çok doğru.
Bu da Gisdol'ün isteği, arzusu, oynattığı bu oyunu takımın kabul etmesi ve 2-1 kazandık. 3 puan ama 6 puan değerinde, altın 3 puan diye.
Altın değerinde, evet.
Evet. Buyur hocam.
Bir de hiçbir futbolcumuzu eleştirme hakkımız yok Yücel Hocam, biliyorsunuz 2 dönem bizim transfer yasağımız var ve bir sene bu futbolcularla oynamak zorundayız. Bu futbolcuların formunu yükseltip, değerini yükseltip Samsunspor'umuzun bir dahaki senede bu futbolculardan yararlanacağı için futbolcularımızı el üstünde tutmak zorundayız diye düşünüyorum.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Evet, el üzerinde tutacağız, eleştireceğiz ama eleştirilerimizin dozajı olmak zorunda. Bu dozajı iyi ayarlamamız gerekiyor. Çünkü her oyuncuya ihtiyacımız var. Ve ben şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Ankaragücü'nün analizlerini yaptığımda takımın en çok gol atan iki oyuncusundan bir tanesi Tolga Ciğerci'ydi. Biri de Efkan'dı. Bu iki oyuncu soğu göremedik. Sabaha kadar Emre Belözoğlu'nun takımı oynasa bize gol atamazdı. 3 gol var. 3 golü de biz attık.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun. Evet, Ankaragücü Yücel Hocam çok kötüydü. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye topu taşımada çok zorluklar çektiler. Gol sorunları var. Senin de dediğin gibi yani takımın en golcüsünün Tolga Ciğerci olması da bunu gösteriyor. Ben Ankaragücü'nü bu futboluyla düşmeye en yakın adaylardan biri olarak görüyorum Yücel Hocam.
Vallahi ben Emre Belözoğlu'nun takımının, Ankaragücü'nün ne oynadığını algılayamadım. Bizim yenmemiz kadar, hatta analizlerde de şunu söyledim. Ankaragücü'nden o kadar korkmadığımı dile getirdim. Bunlar da zaten bize aynı verileri verdi. Ama tekrar üzerine koyarak söylüyorum. Marcus Gisdol'ün birinci bölgede topla oynamayı kaldırıp ikinci ve üçüncü bölgeye yüksek uzun top atması, oyunun içerisinde zaman zaman baskılar yapması ve bu öndeki presle kaptığımız toplarla, Maci'ye, Ercan'a attığımız yüksek toplarla biz bu oyunu geliştirdik ve oynanması gerektiği gibi oynuyoruz.
Evet.
Gerçekten yönetimden, başkandan yönetime, efendime söyleyeyim, teknik heyet, Gisdol'den yardımcılarına, bütün oyuncu kardeşlerime bu sundukları oyun için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki bölümde yalnız bizi bekleyen Hatay maçı var, Pendik maçı var.
Pendik maçı var, evet.
Biz deplasmanda bunu geliştirmemiz gerekiyor. Deplasmana yayamıyoruz sevgili Orhancığım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Yücel Hocam, ben burada bir parantezle Gisdol Hoca'yı açmak istiyorum. Oyunu okuması Taktik disiplini, futbolculara verdiği güven çok önemli. Ben mesela Ankaragücü maçında sarı kartı olan Tayyip'i ikinci yarı oyundan alıp Taylan'ı koyması, yani maçı hiçbir şekilde şansa bırakmak istememesi, Tayyip'in göreceği ikinci bir sarı karttan takımımızı eksik bırakması yönünde yaptığı değişiklikler, Fofana'nın oyuna girmesi, Emre Kılınç'ın oyuna girmesi, Gibson'un iyi bir hoca olduğunu, yani kumaşının ne kadar iyi bir hoca olduğunu gösterdi. Ben bu takıma çok faydalar getireceğine bundan sonra da inanıyorum.
Aynı fikirdeyiz. Bütün Samsun halkı aynı fikirde. Yalnız bir parantez açalım ve şunu ekleyelim. Yılport Samsunspor'umuzun seyircisi, 12. adamı müthiş bir görev üstlenmiş. Bunu yerine getiriyor. Takımla birlikte defans yapıyor. Takımla birlikte atak yapıyor.
Evet.
Ve övgüleri en fazla hak eden onlar diye düşünüyorum. Yani benim.
Analizlerimiz bitti mi Yücel Hocam?
Evet, analizler bitti. Senin soracakların varsa onlara geçebiliriz. Zaten
Yücel Hocam, ben şeyi sormak istiyorum. Mesela maç sonrasındaki görüntülerde yorumcular da yazdı bunu. Televizyonlarda da söylediler bunları, yerel televizyonlarda. Taylan ve bazı oyuncuların maç sonunda takımın sevincine ortak olmamaları ve hemen soyunma odalarına gitmesi taraftarlar tarafından hoş karşılanmıyor. Bu konu hakkındaki görüşlerini de almak istiyorum Yücel Hocam.
şimdi oyuncular ne olursa olsun taraftarıyla buluşmak, görüşmek ve onlara karşı saygı seviyelerini düşürmemek durumundalar. Çünkü bu hafta size kızabilirler. Bir hafta sonra iyi şeyler yaparsınız. Omuzlarında taşırlar. Çünkü futbol böyle bir oyun. Eğer bu oyunu kabul etmiyorsanız oynamayın arkadaşlar. Dünyanın her tarafında bu oyun böyle oynanıyor. İyi yaparsanız iyi, kötü yaparsanız kötü diyecekler.
Evet.
Zaten kelebeğin ömrü kadar 10-15 yıl yapıyorsunuz. Bence burada her şeyinizi hislerle kontrol altına alamazsınız. Tekrar söylüyorum. Her oyuncuya ihtiyacı var takımımızın ama sizlerin de bizim seyircimize ve desteğe ihtiyacınız var. Seyircisiz bu oyunun tadı tuzu yok. Bakın zaten seyirci etkisini alıp birebir deplasmana koysaydık biz bugün rahat ilk 7'de ilk 8'de olacak bir takımdık. Bunu şu anda seyircisi olmayıp yapan 2-3 takım var. Biri Kasımpaşa, biri Başakşehir.
Bu da oyuncu kaliteleriyle alakalı. Takdir edersin ki Orhan kardeşim, bizim oyuncu kalitemiz vasatın üzerinde değil, ortalama bir şekilde gidiyoruz.
Evet, evet.
Çocukların Gisdol Hoca'nın taktik disiplinine uyarak başardığı, onun da söylediği taktik disiplinine gidiyoruz. O yüzden hem seyirci hem oyuncular artık kenetlenmemiz lazım. Bu saat itibariyle bizim bu ligde kalmamız lazım. Bu ligde kalıp seneye daha kaliteli planlar yapmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet. Ve bu oyuncuların da sezon başı biliyorsun birçoğu da eleştiriliyordu. Bunda Gisdol Hoca'nın çok büyük payı var. Bir de Yücel Hocam ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazı yorumcular televizyonlarda, ulusal kanallarda da mesela Samsunspor hakkında çok iyi şeyler söylüyorlar ve kesinlikle bu ligde kalacağını söylüyorlar. Ama ben Samsunspor takımı olarak rehavete kapılmamamız gerektiğini düşünüyorum. Sadece sizin de dediğiniz gibi 2 maçlık bir kredimiz var. 6 puanlık bir kredimiz var. Önümüzde çok önemli maçlar var. Hatay maçı, Pendik maçı, peşine dışarıda Beşiktaş maçı ve Adana Demirspor maçı. Bu 4 tane maçtan maksimum alabileceğimiz en yüksek puanları alıp rahat bir nefes almak zorundayız. Bir parantezde şeyi açmak istiyorum. Maç saatinin yani kaçta olursa olsun tribündekini yerini alan taraftarlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten Samsunspor için çok büyük bir itici güç oluyorlar Yücel Hocam.
Aynı fikirdeyiz. %100 katılıyorum. Tabii Orhan kardeşim, biz Adana Demir'den sonraki maçlarımız da kötü. Kasımpaşa'ya gidiyoruz İstanbul'a.
Evet, evet.
Trabzonspor geliyor. Ardından Konya'ya gidiyoruz. Ardından Alanyaspor geliyor. Ardından Karagümrük'e gidiyoruz. Bakın şu an bizi bekleyen çok büyük tehlikeli maçlar var. Biz Hatay'dan mutlaka evet Hatay'dan mutlaka puan ve puanlar almamız lazım.
Ateş hattında hepsi. Almak zorundayız, evet.
İçeride mutlaka Pendik Spor'u yenip Antep biliyorsun Beşiktaş'ı yendi. Biz de Beşiktaş'ı en kötü durdurabiliriz. Beraberlik alabiliriz. Ve Adana Demir, ben Pendik ve Adana Demir maçının %100 içeride alınması, en az Hatay ve Beşiktaş maçlarından bir tanesinden de birer puan almamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü sonra çok ağır maçlarımız başlıyor.
Evet.
Ben
Pendik özellikle olmazsa olmazımız Pendik ve Adana Demir maçları 6 puan. Şu anda da 36 hesap edersek hocam 42 puanı yapmak zorundayız. İçerideki maçlarımızda ki sonraki son 4 haftaki maçlarımıza daha rahat çıkmak zorundayız.
evet Bunu zaten fikstüre bakanlar görebilirler. Şu ana kadar iç saha performansımız özellikle ikinci yarı harika. Ama deplasmandan mutlak suretle bir puan getirmemiz gerekiyor. Puanlar getirmemiz, galip gelmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunu oynayabilecek oyunu da oynuyoruz Orhan kardeşim. Pozisyonlar da yakalıyoruz yani.
Çok doğru, çok doğru. İçeride dışarıda fark etmeksizin Gisdol Hoca'nın taktik disiplinine uyan oyuncularımız bu sisteme de alıştılar. Ben dışarıda da maç kazanabileceğimize inanıyorum Yücel Hocam.
Katılıyorum.
Ama önemli olan dediğim gibi kesinlikle rehavete kapılmamalıyız. Tamam, bu hafta altın değerinde çok önemli bir 3 puan aldık. Ama senin de dediğin gibi Yücel Hocam, Hatay deplasmanından puan veya puanlarla dönmek zorundayız. İleriye iyi bakabilmemiz için.
Evet, doğrudur. Katılıyorum. Bir de ben Ankaragücü tarafının da aynı şekilde şunu söylemek isterim. Ankaragücü gol atmakta çok zorlanıyor. Kadro olarak sıkıntılılar. Ali Sowe'u kadroda görmedim. Biz geçen senelerde aklımızda kalan Ali Sowe diye bir oyuncusu vardı. O oyuncu da yok ortada.
Evet.
Demek ki Ankaragücü de bu potanın içerisinde zaten fikstüre baktığımızda herkes kimden itibaren şöyle diyebilirim. Çaykur Rize 39, Pendik Spor 26, en son 31 yaptı. Pardon, Antep 31 yaptı.
Evet. 31 yaptı Beşiktaş üzerinde.
Herkes sıkıntılı.
Evet Yücel.
Herkes son 9 haftada her şey olabilir sevgili Orhan.
Çok doğru söylüyorsunuz. Yücel Hocam, yavaş yavaş programın da sonuna geliyoruz. İlk programımız. Bu akşam programımızı kısa tutalım. Biraz da heyecan vardı ilk programımız olduğu için. Dediğim gibi altın değerinde 3 puan kazandık. Hafta sonu oynayacağımız Hatay maçı hakkındaki görüşlerini de almak istiyorum Yücel Hocam.
Şimdi Volkan Hoca'nın olduğu bir takım. Volkan Hoca ile birlikte tanınan bir takım ama onlarda da işler iyi gitmiyor. Hatayspor'un 30 puanı var ve onlar da küme düşmeyi hissediyorlar. İyi oyuncuları var. Hücum hatları iyi ama defans hatlarında gol yemeye çok açıklar.
Evet.
Ben oradan golle döneceğimizi düşünüyorum. Benim fikrim yenilmeyecek bir takım değil. Puan alınmayacak bir takım değil.
Evet.
Bir de Mersin'de oynuyor. Lütfen Mersin'de saha, zemin, hava şartları çok iyi olacak. Bizim oyuncu kardeşlerimiz en az Ankaragücü maçında koştukları kadar koşup en az o maçtaki kadar pozisyona girmek ve gol atmak zorundalar diye düşünüyorum.
Çok doğru söylüyorsun. Ben de puan veya puanlarla dönebileceğimize inanıyorum Yücel Hocam.
takımımızın. Yani buradan alacağımız 3 puan dediğim gibi bizi yukarılara, iyice yukarılara taşıyacak ve ileriye daha umutlu bakmış olacağız diye düşünüyorum. Yücel Hocam, programlar, bundan sonraki programlarımız seyircilerimize her hafta salı günü olacak.
Kesinlikle kardeşim.
Bunu da belirtelim. Şimdi bugün ilk programımızı yaptık. Biraz daha alelacele koşturmayla oldu bugünkü programımız. Ama bundan sonra çok iyi programlar, yani mutlu programlar olacağına, futbol adına insanlara konuşulmayanları konuşacağımıza ben buradan duyurmak istiyorum. Senin de son sözlerini almak istiyorum Yücel Hocam. Ondan sonra programımızı kapatalım beraber.
Evet, 7/24 Gündem Futbol, senin de aracılığınla başlayan bu futbol dolu hikayemize, maceramıza başladık. İnşallah her şey güzel gider. Bizi takip etsinler, izlesinler. Orhan Köksal'la olmak keyifli. 7/24 ailesiyle, 7/24 Gündem ailesiyle olmak keyifli. İnşallah dediğim gibi izlenirlik yüksek olur. Bizi takip etmeye devam etsinler. Abone olmayı unutmasınlar kanalımıza.
Teşekkür ediyorum Yücel Hocam. Ben de 7/24 Gündem kanalında olmaktan çok mutluyum. Özellikle seninle beraber tekrar program yapmaktan çok mutluyum. Bizi izleyen bütün seyircilerimize selamlarımı gönderiyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.